Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dört Ağustos iki bin yirmi bir Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Tüm altın fiyatlarını sizlere aktaralım. Gram altın alış fiyatı dört yüz seksen dört lira, satış fiyatı dört yüz seksen dört lira. Çeyrek altın alış fiyatı yedi yüz seksen altı lira, satış fiyatı sekiz yüz iki lira. Yarım altın alış fiyatı bin beş yüz yetmiş iki lira, satış fiyatı bin altı yüz beş lira. Tam altın alış fiyatı üç bin yüz kırk beş lira, satış fiyatı üç bin yüz yetmiş dokuz lira. Cumhuriyet altının alış fiyatı üç bin iki yüz otuz dört lira, satış fiyatı üç bin iki yüz altmış iki lira, altmış dokuz lira. Ons altının alış fiyatı bin sekiz yüz dokuz dolar, satış fiyatı yine bin sekiz yüz dokuz dolar. Ata altının alış fiyatı üç bin iki yüz otuz dört lira, satış fiyatı üç bin iki yüz altmış dokuz lira. on dört ayar altın alış fiyatı iki yüz seksen beş lira, satış fiyatı iki yüz seksen sekiz lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı üç yüz altmış altı lira, satış fiyatı üç yüz yetmiş lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı dört yüz kırk sekiz lira, satış fiyatı dört yüz elli üç lira. Gram altın alış fiyatı yedi bin sekiz yüz altmış üç lira, satış fiyatı yedi bin dokuz yüz kırk yedi lira. Gümüş alış fiyatı altı lira seksen kuruş, satış fiyatı altı lira seksen bir kuruş. Beşli altın alış fiyatı on beş bin yedi yüz yirmi altı lira, satış fiyatı on altı bin yüz doksan üç lira. iki buçuk altın alış fiyatı yedi bin sekiz yüz altmış üç lira, satış fiyatı yedi bin dokuz yüz kırk yedi lira. Hamit altın alış fiyatı üç bin iki yüz yirmi yedi lira, satış fiyatı üç bin iki yüz altmış iki lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı bin beş yüz yirmi üç euro, satış fiyatı da yine aynı şekilde bin beş yüz yirmi üç euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.